Merhaba arkadaşlar. En nihayet Türkçe. Ee, üç dilde anlaşma imkanım olduğu için hangi dilde e, konuşacağımı bir türlü karar veremedim. Her neyse, o yüzden e, her üç dilde e, size e, bu on üç senenin birikimlerini aktarmaya çalışacağım. Beni tanımayanlar için ben Müge, İstanbulluyum ama senelerdir Yunanistan'da ve e, Atina'da yaşıyorum. E, on üç senedir <clears throat> yoga yapıyorum. Tabii e, bu sadece yoga ile kalmadı. E, yemek üzerine kendimin malum e, e, bazı yemekle olan e, kötü ilişkilerimi düzeltmek için başladığım bir e, eğitim e, aldım. E, yemek psikolojisi eğitimi. Bir de e, yogayla beraber ilerleyen, giden, yani kardeş olan e, bir bilim dalı olan Ayurveda üzerine on haftalık on alışkanlık üzerine bir eğitim aldım. E, ilerleyen zamanlarda zaman zaman sizle e, bu bilgileri paylaşacağım. Ama bunun haricinde e, bazı yoga pozlarını göstereceğim. Bu yoga pozları e, hakkında bazı e, özellikle hizalanma konusunda e, önerilerim olacak. E, size söylemek istediğim en önemli, vermek istediğim en önemli mesaj, lütfen vücudunuzu hareket ettirin. Hareket insanoğlu için çok önemli bir şey. Tabii ki beslenmemize dikkat ediyoruz. Tabii ki iyi uyuyoruz. E, uyumamıza da özen gösteriyoruz. E, fakat hareket vücudumuzun gerçekten çok ihtiyacı olan bir şey. Umarım beni takip edersiniz. Bu arada e, YouTube'da e, kanalım Müge, Muge Konuralp olarak geçiyor. Instagram'da e, Yogimu, Facebook'ta da tekrar Muge Konuralp. Benle konuşmak istediğiniz, sormak istediğiniz herhangi, hani size belki o an saçma gelen bir soru bile olsa lütfen benimle paylaşın. Lütfen bana mesaj yollayın. Konuşalım. Sorularınız olabilir. Aklınıza takılan yoga ile ilgili, Ayurveda ile ilgili e, bir sürü sorular olabilir. Lütfen bana yazın. Konuşalım ve bir komünikasyon halinde kalalım. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Umarım beni takibe devam edersiniz.